Herkese merhaba. Erdemle Ekonomi'ye, paranın, verinin ve hepsinden önemlisi erdemli bir geleceğin peşine düştüğümüz bu platforma hoş geldiniz dostlar, ben Erdem. Bugün takvim yaprakları 28 Kasım 2025'i gösteriyor. Dışarıda hafif serinleyen bir hava, piyasalarda ise tuhaf, adeta nefesini tutmuş bir bekleyiş hakim. Bugün sizlerle rakamların soğuk dünyasından biraz sıyrılıp ekonominin o görünmeyen ruhuna, bir hikayenin satır aralarına dalacağız. Çünkü biliyorsunuz, ekonomi sadece borsa ekranlarında yanıp sönen kırmızı ve yeşil ışıklardan ibaret değildir. Ekonomi sabah fırından ekmek alırken hissettiğiniz sıcaklık, çocuğunuzun okul taksidini öderken duyduğunuz endişe ve geleceğe dair kurduğunuz o cesur hayallerin toplamıdır. Hatırlıyor musunuz? Bundan tam 5 yıl önce 2020'nin o puslu günlerinde dünya eve kapandığında herkes her şey bitti demişti. Oysa o gün aslında tarihin en büyük para basma operasyonunun, yani büyük parasal genişlemenin, bugünkü tabiriyle varlık enflasyonunun fitili ateşlenmişti. Ve biz o günlerde ekilen tohumların meyvesini, daha doğrusu o tohumların yarattığı devasa sarmaşıkların gölgesini bugün 2025'in sonlarında hala üzerimizde hissediyoruz. Peki bugün neredeyiz? Gelin bir fincan kahvenizi alın ve size şu an içinde bulunduğumuz sessiz fırtınayı anlatayım. Öncelikle şu anki konjonktürü, yani 2025 sonbaharını anlamak için geçmişin o bol para döneminin bittiğini, artık seçici para dönemine girdiğimizi kabul etmemiz gerekiyor. Bugün banka hesabınıza baktığınızda gördüğünüz rakam eğer bir varlığa, yani toprağa, hisseye, altına veya üretime dönüşmüyorsa her geçen saniye görünmez bir el tarafından tırtıklanıyor. Evet, enflasyonun hızı belki 2022 veya 2023 teki o çılgın seviyelerden biraz daha durağan bir patikaya girdi gibi görünüyor. Ama unutmayın, fiyatların artış hızının düşmesi, fiyatların düşmesi demek değildir. Bu dağa tırmanırken eğimin azalmasıdır ama hala tırmanıyoruz ve oksijen azalmaya devam ediyor. Şimdi size önümüzdeki 3 ayı, yani bu kışı nasıl geçireceğimize dair projeksiyonumu anlatmak istiyorum. Çünkü bu 3 ay 2026'nın kaderini belirleyecek. Önümüzde Aralık, Ocak ve Şubat ayları var ve bu dönem küresel piyasalar için bir turnusol kağıdı işlevi görecek. Neden mi? Çünkü dünya genelinde merkez bankaları faiz indirim döngülerini konuşurken bir yandan da enflasyonun yapışkanlığı dediğimiz o inatçı lekeyle savaşıyor. Önümüzdeki 3 ayda özellikle enerji maliyetlerinin kış şartlarıyla birlikte yeniden gündeme gelmesi, hane halkının harcanabilir gelirini baskılayacak gibi duruyor.
Benim analizim şudur ki bu kış nakit kraldır diyenlerle malda kalan kazanır diyenlerin büyük bir bilek güreşine sahne olacak. Eğer kısa vadeli, yani 3 aylık bir projeksiyon yaparsak piyasalarda volatilitenin, yani dalgalanmanın çok yüksek olacağı bir dönem bekliyorum. Yıl sonu bilanço kapatma telaşı, şirketlerin 2026 hedeflerini revize etmesi ve vergi düzenlemeleriyle ilgili belirsizlikler borsalarda ani kar realizasyonlarına, yani sert düşüşlere ve ardından gelen tepki alımlarına neden olabilir. Bu süreçte sakin kalan, duygularıyla değil mantığıyla hareket eden, fırsat düştüğünde alacak nakdi kenarda tutan yatırımcı, kışın soğuğunda ısınan taraf olacaktır. Ancak dostlar, asıl hikaye bu 3 aylık süreçte değil. Asıl hikaye suyun altındaki o dev buzdağında, yani uzun vadeli dönüşümde yatıyor. Bakın, dünya ekonomisi şu anda sanayi devriminden bu yana gördüğü en büyük yapısal değişikliği yaşıyor. Ve bu değişikliğin adı yapay zeka destekli verimlilik ve istihdam krizi. Eskiden ekonomi dediğimizde aklımıza fabrikalar, dumanı tüten bacalar gelirdi. Şimdi ise veri merkezleri, algoritmalar ve insan zekasını taklit eden sistemler geliyor. Bu durum emek kavramını baştan aşağı değiştiriyor. Eskiden oku, mühendis ol, doktor ol, hayatın kurtulsun denirdi. Şimdi ise yapay zeka bir mühendisin 3 günde yaptığı hesabı 3 saniyede yapıyor. Bir doktorun teşhis koyma sürecini veri analiziyle saniyelere indiriyor. Bu uzun vadede beyaz yaka dediğimiz orta sınıfın erimesine ve yeni bir sınıfın, dijital elitler ile hizmet sektörü çalışanları arasındaki makasın açılmasına neden olacak. İşte bu yüzden uzun vadeli yatırım stratejinizi kurarken sadece hangi hisse senedi artar diye değil, hangi sektör yapay zeka tarafından yok edilemez diye düşünmeniz gerekiyor. İnsan dokunuşuna, duygusal zekaya, yaratıcılığa ve fiziksel müdahaleye dayalı sektörler, sağlık bakımı, lüks el sanatları, turizm deneyimi gibi alanlar önümüzdeki 10 yılda altından daha değerli hale gelebilir. Uzun vadede, yani 2030'lara doğru giderken klasik anlamda emeklilik hayalinin de değişeceğini göreceğiz. Artık bir evim olsun, kirasıyla geçineyim devri yerini dijital varlıklarım olsun, temettüsüyle veya stake geliriyle geçineyim devrine bırakıyor olabilir. Peki bu karamsar bir tablo mu? Asla değil. Bu bir uyanış çağrısı. Hatırlayın, tarihte matbaa icat edildiğinde de hattatlar işsiz kalacağız diye korkmuştu. Ama matbaa bilginin yayılmasını sağlayarak Rönesans'ı başlattı.
Bugün de yapay zeka ve otomasyon, eğer doğru konumlanırsanız sizin kişisel rönesansınız olabilir. Burada anahtar kelime adaptasyon. Erdemle Ekonomi olarak size hep şunu söylüyorum. Yumurtaları aynı sepete koymama kuralı artık sadece farklı hisseler almak değil, yeteneklerinizi çeşitlendirmek demek. Bir yandan geleneksel işinizi yaparken, diğer yandan dijital dünyada bir ayak izi bırakmak, bir pasif gelir musluğu inşa etmek zorundasınız. Bu dönemde en büyük risk hiç risk almamaktır. Önümüzdeki yıllarda devletlerin evrensel temel gelir gibi kavramları daha sık konuştuğunu duyacaksınız. Çünkü üretim artarken insan gücüne ihtiyaç azalacak ve bu da tüketim krizini doğuracak. Sistem çarkların dönmesi için insanların cebine para koymak zorunda kalacak. Ama siz devletin vereceği o harçlığa muhtaç olanlardan mı olacaksınız, yoksa sistemi yöneten, üreten ve değer yaratan tarafta mı? İşte bütün mesele bu. Biraz da günümüzün o can yakıcı gerçeğine, barınma ve gıda krizine değinelim. 2025 yılında dünyanın neresine giderseniz gidin, metropollerde yaşamak bir lüks haline geldi. İstanbul'dan New York'a, Londra'dan Tokyo'ya kadar gayrimenkul fiyatları maaş artışlarının çok üzerinde bir seyir izledi. Bu tesadüf değil. Bu paranın bollaştığı dönemde varlık sahiplerinin paranın değer kaybından kaçmak için betona ve toprağa sığınmasının sonucudur. Uzun vadede bu balonun patlamasından ziyade sönümlenmesi veya erişilemezliğin kurumsallaşması bekleniyor. Yani ev sahipliği oranlarının düşeceği, kiralama modellerinin, hatta abonelik tabanlı yaşam modellerinin yaygınlaşacağı bir döneme gidiyoruz. Genç arkadaşlarım için bu ev alamayacağım umutsuzluğu değil, yatırımlarımı finansal piyasalarda büyüterek ev sahipliğinin getirdiği finansal özgürlüğü başka yollardan elde etmeliyim stratejisine dönüşmelidir. Gelelim konunun en hassas noktasına: borçlanma. Şu anki faiz ortamında borçlanmak ateşten gömlek giymek gibi görünebilir. Ancak akıllı borçlanma, yani sizi varlık sahibi yapacak borçlanma ile sizi tüketime esir edecek borçlanma arasındaki farkı iyi anlamalısınız. Önümüzdeki 3 ay bankaların kredi musluklarını kontrollü açtığı bir dönem olabilir. Eğer nakit akışınız güçlüyse kriz dönemlerinde ucuza kapatılacak varlıklar için borçlanmak geleceğin zengini olmanın anahtarıdır. Tarih, durgunluk dönemlerinde cesur adımlar atanların refah dönemlerinde şampanyayı patlatanlar olduğunu defalarca kanıtlamıştır. Ama dikkat edin. Burada bahsettiğim şey son model bir telefon almak için borçlanmak değil.
Size nakit akışı sağlayacak bir iş, bir hisse, bir arsa için stratejik borçlanmadır. Sonuç olarak dostlar, 2025'i bitirip 2026'ya adım atarken önümüzde sisli bir yol var ama unutmayın ki en iyi kaptanlar dalgalı denizlerde belli olur. Önümüzdeki 3 ay boyunca piyasalardaki gürültüye kulaklarınızı tıkayın. Borsa çöktü, dolar uçtu, altın bitti. Manşetleri atanlara değil, büyük resimdeki trendlere odaklanın. Teknoloji nereye gidiyor? İnsanların temel ihtiyaçları nasıl değişiyor? Enerji ve gıda güvenliği nasıl sağlanacak? Bu soruların cevabını arayanlar cüzdanlarını korumakla kalmayacak, onu büyüteceklerdir. Biz burada Erdemle Ekonomi kanalında sadece zengin olmayı değil, erdemli bir şekilde kimsenin hakkını yemeden alın teri ve akıl teriyle kazanmayı, kazandığımızı korumayı ve paylaşmayı konuşmaya devam edeceğiz. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her gün değişen bu dinamik dünyada pusulanızın daima doğruyu göstermesi dileğiyle. Unutmayın, en büyük yatırım kendinize, zihninize ve erdeminize yaptığınız yatırımdır. Bir sonraki videoda belki de bambaşka bir dünyanın kapılarını aralayacağımız o güne dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve en önemlisi erdemle kalın.